Geldi. Geldi itfaiyeci. İtfaiyeci şurası şurası. Çek. Ay fıs fıs fıs. Bakayım. Aa çok kötü çok fıs. Tık tık tık. Komşu komşu. Evde misin?
Evet, evdeyim.
Bakayım sana. Mangal yapıyorum ben, ister misin?
İsterim.
Dur bakayım. Pişirim şurada. Köfte de var, ister misin?
Yapabilirim.
Pişir bakalım. İyi, ben 2 dakika bir de meyve suyu alayım. Sen dikkat et, tamam mı? Sakın şey yapma. Şununla da arada şey yaparsın. Şöyle şöyle. Hadi geliyorum. Aman dikkat et. Ay ay ay. Ay yere ateş sıçradı. Öf öf. Ateş sıçradı yere. İyi kaç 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 kaç. İtfaiyeciyi ara. Telefonu al. Telefonu al, kaçma. Ay. Çok uzağa değil yan yana. Ay dikkat et dikkat et. Dikkat et Miray. Çabuk çabuk geç. Basma ateşe. Basma. Ay ay. İtfaiyeci aradın mı? Bir daha ara bakayım, geliyor mu? Vah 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 vah. Gitti ev işte. İtfaiyeci geldi. Geldi itfaiyeci. İtfaiyeci şurası şurası. Çek. Ay fıs fıs fıs. Bakayım. Aa çok kötü çok fıs. Ay kurtardık mı ne evini? Şükürler olsun. Ah ah Miray kurtuldu evi. Tamam fıs fıs fıs. İtfaiyeci gidebilirsin.